Merhabalar arkadaşlar. 42. iş fikrimiz çekici hizmeti sağlamaktır. Yani oto kurtarma olarak da bilinen bir hizmettir. Son derece potansiyeli yüksek bir iş fikridir. Gerekli bu iş için ortalama sermayemiz ortalama 340 bin liradır. Ancak bu araç fiyatlarının yükseliyor olması da gerekli sermayenin gün geçtikçe artmasına neden olmaktadır. Buna da son derece kıymet vermenizi, dikkat etmenizi öneriyoruz. Çekicilerin fiyatları da son dönemde yükselişte. Dolayısıyla bu işe girmek son yıllarda daha da zorlaştı sermaye açısından. Potansiyelimiz ifade ettiğimiz üzere 10 üzerinden 10. Neden 10 üzerinden 10? Ülkemizde araç fiyatları çok yükseliyor. Dolayısıyla daha eski araçlara daha fazla talep göstermeye başladık ve vatandaşlar daha eski araçları kullanmak durumunda kalıyor. Elbette ki eski araçların da yolda kalma riski her zaman daha fazla. Aynı zamanda ülkemizde araç sayıları da çok artıyor. Bu da kaza riskini de artırıyor. Yollarımız elbette ki çok müsait olmayabiliyor. Bu da araçların sıklıkla kazaya karışmasına neden oluyor. Bu da bu hizmetin yıllar içerisinde daha fazla talep görmesine neden olmaktadır. Potansiyelimiz hemen hemen ülkemizin her yerinde 10 üzerinden 10'dur. Günde yüz binlerce araç çekici hizmetiyle farklı noktalara taşınmaktadır. Rekabetimiz 10 üzerinden 7. Bu hizmet için, yani bu hizmete yönelik çalışma gösteren, faaliyet gösteren işletmelerin kapasite kullanım oranı yani %70 civarında oluyor. Dolayısıyla hala önemli rekabet fırsatlarının bulunduğunu belirtelim. Ortalama olarak bu hizmeti vermeye başlamak 10 gün sürüyor. Eğer yeterli sermayeniz cebinizde nakit olarak bulunuyorsa 10 gün içerisinde bu hizmeti vermeye başlayabiliyorsunuz. 340 bin liraya kurduğunuz bir işletmenin %70 civarındaki kapasiteyle çalışmaya başlaması üzerine ortalama aylık geliri 40 bin lira düzeyindedir. Elbette yaptığınız anlaşmalar çerçevesinde bu gelir farklılıklar gösterecektir. Yeni kurulan bir işletmenin tam kapasiteyle çalışması biraz problem olabiliyor. Bu da ortalama 20 bin lira civarındaki minimum aylık gelire işaret etmektedir. Bu işe nasıl başlanır? Arkadaşlar öncelikle belgelere ihtiyacımız var. Çekici hizmetini sağlamak üzere SRC belgesi almanız gerekiyor. Yani bu işi verecek olan kişinin, çekiciyi kullanacak olan kişinin SRC belgesine, C ehliyetine ve K belgesine ihtiyacı var. K belgesi E-Devlet üzerinden de alınabiliyor. C ehliyetini biliyorsunuz. Ehliyeti sürücü kurslarından alabilirsiniz. SRC belgesini veren özel kuruluşlar var. Bunları da örneğin mesela bir il Malatya olsun. Malatya SRC belgesi diye ararsanız Google'da sizin ilinizdeki SRC belgesi veren kurumları hemen yüzlerce muhtemelen vardır. Bunları 1500-2000 lira civarında SRC belgesini alıyorsunuz. C ehliyetinin fiyatı ortalama 4000 liradır arkadaşlar. K belgesi 6.000 liraya yakın bir ücrettir. Bunu ifade edelim. Elbette ki bunların fiyatları yıllar içerisinde, aylar içerisinde zamlanabiliyor, değişebiliyor. Bunları da net bir şekilde incelemenizi öneriyoruz. Belgelere de değinmişken K belgesi elbette ki 1-2 olarak adlandırılıyor arkadaşlar. K3 belgesi de var. Sizin ihtiyacınız olan sadece K belgesidir. Bu K1 olarak da adlandırılıyor. Diğer K belgelerinin fiyatları çok yüksek. 20.000 lira. Onlara ihtiyacınız yok. K belgesiyle çekici hizmeti vermeye başlayabiliyorsunuz. Peki elbette ki çekiciyi nereden bulacağız? Bu muhtemelen problemdir. Sıfır çekici alabiliyorsunuz ancak fiyatlar çok yüksek. Yani sıfır çekicileriyle bu işe başlamak elbette ki daha profesyonel, daha iyi, daha doğru bir yaklaşım olacak. Ama yani eğer bu kadar sermayeniz yoksa, bu açıdan biraz problem yaşıyorsanız kıymetli arkadaşlar, bu durumda yani ikinci el bir çekici almanız gerekebilir. Bunu ifade edelim. Sahibinden platformunda zaten ikinci el araçlar konusunda gerçekten önemli bir fırsat. Çekici satın almak, ikinci el çekici satın almak konusunda buna önem gösterebilirsiniz. İşletmenizi buradan aldığınız bir çekiciyle kurabilirsiniz. Şu anda sahibinden platformunda zaten hali hazırda çok satışta olan çekiciler var. Bunlara da basitçe bir göz atmak gerekirse sahibinden platformunun ticari araçlar bölümünden oto kurtarıcı ve tarayıcı araçlar kısmında giriş yaparak ikinci el satılan oto kurtarıcı ve çekicilere ulaşabilirsiniz. Elbette bu konuda deneyimli değilseniz, araçlar konusunda deneyimli değilseniz bir ekspertiz hizmetine ihtiyacınız olacak. Ortalama olarak 230 bin lira, 130, 150, 280, 220, 260, daha profesyonel araçlar 300 bin lira düzeyinde satışa sunulmaktadır. Daha daha başarılı şeylerin, çekicilerin fiyatları da 500 bin lirayı aşıyor, bilginiz olsun. Bunlar konusunda yani sahibinden kullanabileceğinizi ifade edelim. Örneğin şu araç bir çekici hizmeti vermek için yeterli bir araçtır. 285 bin liraya satılan bir araç bu çekici aracı. Yani bu sahibinden kullanabilirsiniz. Tabii ki sıfır araç için sermayeniz varsa bu ortalama 650 bin ve 700 bin lira civarındaki bir bedeldir. Bununla da harekete geçerek sıfır bir araçla çekici hizmeti vermeye başlayabilirsiniz. Peki bu işletmeyi nasıl kuracağız ve iş almaya nasıl başlayacak? Diğer kısımları anlattık. Bir muhasebeciye gidiyorsunuz, vergi kaydınızı oluşturuyorsunuz. Çekici hizmeti vermek üzere bir vergi kaydı oluşturuyorsunuz. Daha sonra burası çok önemli. Az evvel sağladığımız belgeler eğer temin ettiyseniz bağlı bulunduğunuz il veya ilçedeki belediyeye gidiyorsunuz. Ulaştırma Daire Başkanlığı arkadaşlar. Şunu Word dosyamıza ekleyelim aslında.
Başvurulacak kurum il veya ilçenizdeki belediyenin Ulaştırma Daire Başkanlığı. Arkadaşlar işi vermeye başlamak üzere ilgili belediyenin Ulaştırma Daire Başkanlığı'na şahsen başvurmanız gerekiyor. Eğer bu belgelerin sahipseniz sorun yok. Sahip değilseniz sahip olmadan önce gitmenizi öneriyoruz. Bazı belediye sınırlarının içerisinde yeni çekici hizmetleri verilmiyor olabilir. Kapasite dolmuş olabilir veya belediyenin farklı mevzuatları olabilir. Bunu unutmayın. Büyük şehirlerde özellikle çok fazla sıkıntılı süreçler yaşanabiliyor. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Öncelikle şirketi kurmadan önce, yani burada adımda küçük bir sorun yaşadık şu an ifade ederken, bunun için özür diliyorum. Yani muhasebecinize dahi gitmeden önce Ulaştırma Daire Başkanlığı'na gideceksiniz. Ben oto kurtarıcı çekici hizmeti sağlamak istiyorum. Bağlı bulunduğumuz mevzuat nedir? Şartlar nedir? Yeterli kapasite veya kontenjan var mı? İstenilen belgeler nedir? Bunları sağlamak zorundalar. Zaten bunların Ulaştırma Daire Başkanlığı'nda özel bölümleri vardır arkadaşlar. Bunlara giderek ilgili belgeleri, şartları öğrenebiliyorsunuz. Ne yazık ki yani bu kurs içerisinde bunu sıklıkla belirttik ama her ilimizde, ilçemizde mevzuat farklı oluyor. Yani bazısında K belgesi de talep edilmiyor. Bazısında ediliyor. Dolayısıyla burada resmi bir veri sağlamak sizi yanlış yönlendirecektir. Yönlendirmemize neden olacaktır. Bu yüzden kendi ilinizdeki ve ilçenizdeki belediyenin Ulaştırma Daire Başkanlığı'na gitmeniz gerekiyor. Burada gerekli şartları net bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. İşte çekiciyi satın almadan önce de gitmenizi öneriyorum. Çünkü bazıları örneğin 12 tona kadar taşıyan bir çekici hizmeti talep ediliyor bazı yerlerde. Bazı yerlerde 25 tona kadar taşıma kapasitesi olan çekiciler talep ediliyor. Bazılarında minimum 2 araç isteniyor bazı belediyelerde. Bazılarında sadece bir mobil vinçle harekete geçebiliyorsunuz. Yani dolayısıyla sistem hemen hemen her yerde farklı olabiliyor. Bu çekici hizmetini verme noktasındadır. Bu ilgili belgeyi diyelim ki aldık. Ulaştırma Daire Başkanlığı'ndan size şu şu belgeleri talep ediliyor ve muhtemelen zaten yukarıdaki belgeler talep edilecektir ve aracınızın özellikleri talep edilecektir. Ortalama 10 gün içerisinde size geri dönüş sağlanıyor ve lisans veriliyor. Lisans verildikten sonra bu belgeye sahip olan kişi bu çekiciyi kullanabiliyor. Başka kimse kullanamıyor. Unutmayın. Peki sonra ne yapacağız? Çekici hizmeti için aracımız hazır, şirketimiz hazır. Küçük de bir muhtemelen ofis kurmanız gerekiyor. Bunu zaten ifade edelim. Yani bir iş merkezinde 1000 liralık kiraya sahip olan küçük bir ofise sahip olmak önemli. Çünkü zaten adres belirtmek zorundasınız. İlgili Ulaştırma Daire Başkanlığı'ndan bu belgeyi alabilmek için adres göstermek zorundasınız ki aynı zamanda vergi kaydını oluşturmak için de buna ihtiyacınız var.
Ofisinizde oturuyorsunuz ve hiç iş alamıyorsunuz ki muhtemelen alamayacaksınız. Ne yapacaksınız? Öncelikle ilinizdeki veya ilçenizdeki sigorta şirketlerine giderek bu hizmeti artık verebildiğinizi sağlamak üzere onlarla anlaşma yapmaya çalışacaksınız. Bildiğiniz üzere sigorta şirketlerinin yol yardım hizmetleri vardır ve son derece yoğun bir şekilde kullanılıyor. Dolayısıyla sadece bir tane sigorta şirketinin bile yol yardım hizmetini alabilirseniz telefonlarınız çalmaya başlar. Bu bir. İkincisi, bunları isterseniz yazalım. İş alınabilecek önemli yollar diyelim. Bir, sigorta şirketleri. Şöyle yol yardım yazalım. Yol yardım kapasiteleri üzerinden anlaşma yapmaya çalışacaksınız. Sigorta şirketleri hizmet verdikleri kişilere yol yardım hizmeti verirler. Dolayısıyla bunlar üzerinden size de yönlendirme yapılmasını sağlayabilirsiniz. Buradan para kazanırsınız. İkincisi, 7 emin büroları. Arkadaşlar her il veya ilçede bu araçların yolda özellikle ceza yiyen araçların taşındığı 7 emin büroları var. Unutmayın. Araç çekici hizmeti sadece bozulan araçlar için değil, ceza yiyen araçlar, örneğin yanlış bir yere park edilmiştir, bu araç çekilecek. 7 emin büroları ile de anlaşarak polislerin bu kaza durumlarında sizin çekici veya otokurtarma aracınızın çağrılmasını talep edebiliyorsunuz. Unutmayın. Tekrar ediyorum. Her il veya ilçede bir minimum olmak zorunda, birden çok da olabiliyor, sayısız da olabiliyor. 7 emin bürolarına giderek benim bir çekicim var. Yani size de hizmet sağlayabilirim. Belirli bir anlaşma çerçevesinde bunlardan iş almaya çalışacaksınız. Üçüncüsü kendi reklamınız. Yani ne olacak? Basit bir şekilde şöyle Google'a girelim. Pardon, Trends raporumuza girelim. Bakın internette çekici araması son derece yüksek. İnsanlar yolda kaldığı zaman Google'a ne yazıyor? Anında çekici yazıyor veya oto kurtarma yazıyordur. Değil mi arkadaşlar? Evet, belirli olan da oto kurtarma kelimesi de Google'da aranıyor ama özellikle çekici aranır. Dolayısıyla ne olur? Mesela siz Giresun ilinde bulunuyorsunuzdur. Giresun'da bu hizmeti veriyorsunuzdur. İnsanlar Giresun'da çekici diye aradıkları zaman Google'un zaten yerel arama sistemleri vardır. Google Giresun'da çekici hizmeti veren şirketlerin Google haritalar sayfasını göstermeye başlar. Yani Google'ın benim işletmem bölümündeki çekici adına sahip olan şirketleri göstermeye başlar. Dolayısıyla siz ne yapacaksınız? Google benim işletmem kısmından, çok basit, Google benim işletmem kısmından kaydınızı haritalara ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu son derece kolaydır. Yani bunun için size ayrıca bir eğitim vermemize hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. YouTube'dan Google benim işletmeme nasıl eklenir diye yazarsanız 5 tane basit adımdır.
İşletmenizin adını, resmini ve diğer küçük telefon bilgilerini ekliyorsunuz. 20 gün içerisinde Google sizin bulunduğunuz adrese bir kod gönderiyor. Mektup olarak bu kodu onaylamanız durumunda hemen Google haritalarda yayınlanmaya başlıyorsunuz. Yani her zaman mektup gönderilmek durumunda da değil. Yeni sistem biraz daha kolay. Özellikle sabit numaranız, sabit telefon numaranız varsa hemen de onay alabiliyorsunuz. Hiç öyle sıkıntılı bir unsur değil. İnsanlar sizin işletmenize yorum yazdıkça, iyi puanlar yazdıkça, bu işletmenizden olumlu yorum aldıkça bu profilinizde aramalarda yükselmeye başlayacaktır. Bu da zaman alacak bir unsur. Elbette ki rakiplerinizi geçebilmek için daha iyi bir deneyim, daha iyi yorum alabilmeniz lazım. Bu konuda sakın, yani sizi uyarmak istiyorum. Sakın böyle eşinizden, dostunuzdan yorum almaya çalışmayın. Google önemli algoritmalara sahip bir platformdur. Bunları bir şekilde yakalıyor. Bunu belirteyim. Üçüncüsü, bir web sitesi açabilirsiniz. Az evvel ne ifade ettik? Giresun Çekici diye. Giresun çekici.com muhtemelen doludur. Giresun Kral Çekici.com örneğin şirketinizin adını da orayı ekleyerek bir domain satın alırsınız. Bunu bir reklam şirketinden, web ajansı şirketinden sitenizi kurabilirsiniz ve bunun SEO'sunu da yaptırabilirsiniz. Yani aramalarda yükselmesi için hizmet de talep edebilirsiniz. Dolayısıyla insanlar dediğim gibi yolda kaldıkları zaman ne yapıyor? Siz kendinizi düşünün. Giresun'da örneğin bir önemli bir yolda, şehrin dışında bir lokasyonda yolda kaldınız. Aracınız bozuldu diyelim. Hemen Google'a çekici yazacaksınız. Dolayısıyla burada ilk sırada kimin çıktıkları sizin için o anda önemli değil. Yani siz hemen hizmeti almaya çalışmak için birini ararsınız. Dolayısıyla ilk sıralarda çıkmak önemli. İlk sayfada çıkmak önemli. Bunun için bir SEO hizmeti alabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızı da oluşturun. Bu hem web sitenizin aramalarda yükselmesi için de organik olarak büyümesi için de önemli bir fırsat olacaktır arkadaşlar. Bu iş son derece önemlidir. Potansiyeli yüksektir. Bu işi yaparken bir sorun yaşarsanız bize mutlaka sorun. Ek olarak SEMrush raporuna da bakabiliriz arkadaşlar. Burada insanların ne aradığını da ifade edebiliriz. Az evvel SEO kısmında eğer sorun yaşarsanız veya kendinizi ilerletmek isterseniz bakın. İnsanlar kendi ilinin veya ilçesinin adını önüne ekleyerek Google'da arama gerçekleştiriyor. Oto kurtarma kelimesinin toplam aranması aylık 85.000. Arayanlar şöyle bakın, Manavgat oto kurtarma diye yazmış. Ayda 3600 kez yazılmış. Ankara oto kurtarma aylık 2900. Yani böyle insanlar kelimeyi ilk başta ekliyor ve Google'ı arıyor. Bunların tamamı müşteri demek arkadaşlar. Yani Bolu oto kurtarma kelimesi aylık sadece internetten 1300 müşteri demek. Bunun 7 emin ve sigorta şirketlerinin dışındaki hizmet. Yani bunlar bağımsız olarak elinizde olacak olan müşteri, elde edebileceğiniz müşterileri kapsıyor. Elbette ki bu oto kurtarma kelimesiydi. Bir de bunun çekici kelimesi var. İnsanlar Google'da çekiciyi ne kadar arıyor? Bunu da hemen inceleyelim arkadaşlar.
SEMrush'ta bir sorun mu var? Ha yok, pardon. Arama yapmayı unutmuşum. Gördüğünüz gibi inanılmaz. Aylık ülke genelinde çekici kelimesinin aranma hacmi 483 bin kere. Doğrudan çekici, oto çekici, Bursa çekici, çekici fiyatları, işte yine Bursa en yakın çekici, bakın bu Google'un yönlendirmesi sayesinde. Hatay'da bu kelimeyi arayan Hatay'daki firmaları görüyor. Unutmayın. Çankaya Oto Kurtarma, Aksaray, Ankara, işte bazı çekici, herhalde bu bir çekici firması olabilir veya bu bir ünlü bir isim olabilir, bilmiyorum. Şu anda çok yanlış yönlendirmek istemiyorum. İşte İzmir çekici, Maltepe çekici, bu tür kelimelerde Google'da yoğun bir şekilde aranıyor. Yani internetten de görünür olmak son derece önemlidir. Eğer bu işi yaparken bir sorun yaşarsanız bize mutlaka sorun. Bir sonraki iş fikrimizde görüşmek üzere arkadaşlar.